İskender Usta Çelik Ev kanalından hayırlı akşamlar arkadaşlar. 31 Ekim 2024 tarihinden İzmir Buca'dan 110 metrekare çelik ev projemizden sizlere saygıyla selamlıyorum. Henüz bir icraatımız olmamasına rağmen çok iş yaptık. Nedir? Malzeme tedariki. Yani bu malzemeler biliyorsunuz İstanbul'dan geldi. Ve de aynı zamanda işte kendimizi buraya adapte etme sürecine devam ediyoruz. Bugün yine alışverişler yaptım. Etrafı dolaştım. Buradaki, şöyle göstereyim. Buradaki evin yerine nüfuz eden bu dizdikleri malzemeyi buradan buraya aldırdım. Yaklaşık 150 boy profil. Bu taraftaki yalıtım malzemelerini bu tarafa kendim taşıdım. O gelen arkadaşlar da buradaki alçıpan paletini şu kısma dizdiler. Ben de budanan dalların işte yaprak kısımlarını, yani ince kısımlarını, kalın kısımlar odun yapmak için aldı buradaki arkadaş kendine. Ben de geri kalanının bir sürü dalları yaktım sabahtan ama bunlar da sonradan bu karavanın üstündeki bir iki dalı, engel olan bir iki dalı kestiğimiz için böyle birkaç parça yanacak malzeme çıktı ama biliyorsunuz akşamüstü rüzgarlı olduğu için biz böyle işleri sabah dingin havada yapıyoruz, böyle yangın işlerini. Malzemelerimiz elimizin altında olmuş oldu. Bugün bir miktarda bu çubuk demirlerden doğradım. Hatta bugün bu malzemeleri de getirttim. 8'lik çubuk demirlerimiz. Bunlar ne için? Pabuçların hem içine döşeyeceğimiz hem de pabuçların altına çapraz bir şekilde kaynatıp, pabuç derken şöyle flanşlar, yani metal sacların altına kaynatıp pabuçların içine, betonun içine batıracağız nevrili demirlerimizi. Bunlar da benim karavandan aşağıya indirdiğim takımlar, hortumlar. Yani hayli kalabalığım görüyorsunuz. Bu kısma doğru da biraz attım öbür tarafa doğru. Tuğlalarımız geldi. Bunlar foseptik çukuru için gerekli malzemeler. Pabuçlarımızın betonunu dökeceğimiz bir de Foseptik çukurunun alt betonuna atacağımız kum da burada hali hazırda mıcırlı kum, yani betonluk malzeme. Burada elimizin altında olmuş oldu. İşte dediğim gibi bunu kurdum. İşte ayaklarını indirdim, sabitledim yerine. Mümkün olduğunca bu ağaca doğru yaklaştırdık. Sonrasında işte merdivenimizi de açtık. İçeriği henüz toparlayamadım. Bayağı bir curcuna var. Yani poşetlerin kalabalığı kaldı artık. Yani böyle temizliği falan yaptım, süpürdüm. Silebileceğim yerler var hala, sileceğim yerler. Onları da halledeceğim. Bu banyo falan şey doluydu, yani böyle takım doluydu tavana kadar. Karavanın içinde toparlayınca bir ara yine oradan size merhaba deriz. İşte eksiklerimi dediğim gibi giderdim. Bugün bir adet şişme lastikli el arabası aldım. Neden şişme? Biliyorsunuz yani bu tarz yerlerde o sert el arabası tekerleklerinin o sert olanları, dolgulu olanları buralarda yürümüyor. Küçücük taşa bir şeye takılıyor. Böyle havalı olması çok engebeli yerlerde bile rahat gidip gelmesini sağlıyor. Hatta el arabamıza siftah bile yaptık. Ne yaptım bugün el arabasıyla? Hemen gelir gelmez arabadan çıkardım. Gittim yukarıda bizim kamyonun boşaltıldığı kısımlarda şu paletlerin kırık halleri vardı. Yani alçıpan paletlerinin parçalanmış bir sürü parçası vardı etrafta. Onları toparlayıp buraya getirdim. Yolda kalmasın bizim pisliğimiz diye. Yani arazimizin dışında hiçbir şeyimiz kalmadı şu an. Bir tek benim arabam var. Onu da istediğim yere çekebilirim. Problem değil. Karavanı da buraya koydum. Her şeyi buraya koydum. Evi de buraya koyacağız. Siz aslında bu çevreye bakınca böyle bir ev görüyorsunuz ama <laughs> parça parça görüyorsunuz. Yani bunların hepsi bu binlerce materyal bir araya gelecek. Binlerce vida, binlerce ne diyeyim işte bu dezbantları, bu trapezlerin şapkaları vesaire. Yani trapez derken sandviç panellerin şapkaları, vidaları. Beton makinemiz burada, o da kurulacak. Muhtemelen eksik vidaları yoktur. Çünkü poşetlenip konulmuş olması lazım şu takım sandığının altına. Konulmadıysa yandık. O konuda hani insanlara bıraktığım konularda biraz güvensizlik yaşıyorum. Çünkü çokça şeyim kayboluyor. Çokça şeyim şantiyelerde sağda solda kayıba uğruyor.
Ne yapalım, hayatın içinde bu bir şeyleri yitirmek hep vardır. Biraz da çevreden bahsedeyim. Böyle güzel, herkes kendi yerlerine ayırmış. Bakın böyle çimenli, böyle ağaçları da böyle yuvarlak taşlarla daire içine almış. Güzel düşünülmüş. Küçük çaplı evler de var etrafta. Belki yazlık geliyorlardır. Kimseyi görmedim. Bu arka kısımda bayağı büyük yani. Buralar bölünmemiş. Zeytinlik olarak böyle. Çok da zeytinlere bakılmıyor galiba. Çünkü bu dibindeki şeyleri normalde kelleme diyorlar. Ben Gemlik'te yaşarken gördüm. Bu dibindeki filizler hep temizlenirdi. Böyle bir keser gibi, bir çapa gibi bir şeyle hep temizlerler. Onun için biraz bakımsız olduğunu görüyorum sanki ama sanki sürülmüş toprağa, işte otlar bertaraf edilmiş gibi de duruyor. Bu kısımda da böyle güzel çimler arasında biraz bizim Erdek'teki ev gibi temelini yer seviyesinde tutmuşlar ama bu bayağı alçak olmuş. Yani bu deniz seviyesinin de altında olmuş. Yani sizce öyle değil mi? Ama güzel yani. Böyle barbeküsü var, şeyi var, ışıkları var. Gece böyle rengarenk yanıyor. Muhtemelen güneş enerjisine bağlı. İşte kazmamız hazır. İşte şey yapamadım. Şu şeyleri de yakıp sabah, akşam tabii ki de lazerimi yakıp evimin tam yerini çıkaracağım iple dıştan dışa. Yarın da şu içerideki şeyi yakıp iç ipleri çekeceğim. Yani 20 adet pabucun şunu 20'ye böleceğim bu koregayı. 20 adet yeri tespit edeceğiz. Yani kesiştirme yapacağız iplerle böyle. 20 adet pabuca kesişme noktası uygulayacağız. Pabuçlar da o kesişme, yani ipin birbirinin içinden geçtiği yerin tam altına koyacağız pabuçları kazıp. Bergama'da da aynı yöntemi uygulamıştım. Bergama demişken bu akşam da Şenol abiyi bekliyorum. Bakalım geleceğim dedi, bir aksilik olmazsa. Gelirse başımızın üstüne, çayımız her zaman var. Özellikle Şenol abi olduktan sonra İlla ki var yani. Olmasa da var. Sağ olsun kendisi çok kahrımızı çekti zamanında. Bize az tatlılar getirmedi Bergama'daki projede. Kendisini buradan selamlıyorum. Öyle ustanız kendi başına böyle mücadele ediyor, tedarik yapıyor. Bir şeyler taşıyor, bir şeyler getiriyor. Ne yapalım biz de İnşallah tam manasıyla şu demirlerden başladık. Yarın da kaynakla ilgili işlemlere başlayacağım. İşte pabuçların şeylerini hazırlayacağım, saclarını. Bu kuyularını kazacağım. Ben de burada nasıl bir şey çıkacak merakla bekliyorum. Şöyle söyleyeyim, projeyi de son halini verdim, şeklini. Beğenisine sundum insanların, yani hane sahiplerinin. Onlar da onayladılar. Güzel bir şey çıkacak, ben eminim. 3+1 şeklinde tabii, 110 metre olmasından kaynaklı. Tabii çok büyük devasa odalar beklemiyoruz. Yani yaklaşık 1,5-1,70 santime 9 metreye yakın bir verandamız olacak. Önde böyle boydan boya şu kısımda, şu profillerin önünde. Geriye ne kalırsa artık, yani 15 metreyi düşün. Bir 95 metrekare 3+1 için yeterli aslında. Bu şehirde dairelerde falan da 90 metreye 3+1, 80 metreye 3+1 şeklinde ben gördüm daha önce. Tabii planınızı güzel yaparsanız çok büyük odalar olmamakla birlikte ebeveyn banyosu da olmayınca güzel bir şeyler çıkıyor yani ortaya. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın uygulamayla artık ilgili çekimler yaparız bol bol. Sizlerle de paylaşırız. Evet arkadaşlar, bir video çekmiştim. Devamında da şöyle bir çalışma yaptım. Biraz geriden atıyorum bu kazıkları ki şu alta kazacağım kısmın ipi bozmaması için. Şimdi şöyle de bir çalışma yaptım. Burayı böyle 9 metre, işte 12 metre şeklinde yaptığım için ipleri böylesine 12 metre olan ipin üzerine lazerimi kurdum. Şöyle tuğlalar yardımıyla. Bakın şöyle ipe sıfır duruyor. Böyle gideceğiz, gideceğiz, bakacağız şimdi. Şurada da bakın. İple aynı hizada.
Burada da biraz çizgi tabi 12 metre uzakta biraz kalınlaşıyor. Bakın çubuk demirde izi var. Şöyle de baktığımız zaman da tam ipte. Bunu böyle ayarladıktan sonra öbür ipi de çakmıştım ama arkadan göz kararı, yani tel örgüden bir gönye alayım maksatlı. Bakın buradan böyle giden ip de bu şekilde duruyor. Yani çizgi sıfır ipe. Şimdi bir de böyle gidiyoruz. Yani bu 90 derece açının evin kurulurken ne kadar önemli olduğunu herkes çok iyi biliyor. Yani gönyesi kaçık olmayan ev olması, seramiklerinizin düzgün olacağı, dolapları oturttuğunuz zaman düzgün oturacağı, bir halı serdiğiniz zaman o alana kare olarak oturacağı anlamına gelir. Ve de kısacası düzgün bir eviniz olmuş olur. Yamuk olmaz. Bu da bu 2 saatlik yaklaşık çalışma neticesinde bu kazıkların yerinin ayarlanması, kesilmesi ve de böyle bir teknik çalışılması neticesinde bize çok güzel alan sunmuş oldu. Yani tam bir kare ya da dikdörtgen diyelim, yani 9 metre, 9 metre, 12 metre olmasından dolayı. Tabii bunun küsuratları var, artı eksi. Şimdi mevcut planımız da şu yukarıda çizmiştim ama resimlerden bulabilirsem fotoğraflardan ekrana getiririm. Son halini belirlemiştim onun da. Böyle kısaca bir paylaşım yapayım dedim sizlerle. Bunlar neden birbirine kesişiyor? Dediğim gibi şuraya bir şey kazıldı. Şimdi ipi çıkaracağım buradan, buradan çıkaracağım. Kazacağım, tekrar üzerine koyup yuvarlağımı yerleştireceğim. Sonra flanşı yerleştirip sonra ipleri kaldıracağız. En son onları da yerleştirdikten sonra tabii profilleri koyarken yine bir ip çalışması yapacağız. Sacın üzerine tam doğrulukta getirmek için. Bu işin kısacası platform üzerine yapacağınız evlerin en önemli noktası birinci bu çalışmadır. İkinci de bu çalışmayı düzgün neticelendirmek. Yani bu iplere de harfiyen uymak gerekir. Yani sadece ip çekmiş olmanız bir şey ifade etmez. Tamam, pabuçları koyacağınız yeri görüyorsunuz. İyi güzel ama Neticede bunları da düzgün uygulayıp ona göre direkleri de terazisinde çıkıp ona göre kaynatıp yine ipleri çekerek sürekli ip ip ip, yani düzgün tablayı çıkarana kadar temeli daha doğrusu, o da yaklaşık şu tel örgünün bir tık altına böyle bir karış veya bir 20-30 santim daha altına denk geliyor platformun şuradaki yüksekliği. Tabii ki burada biraz daha alçak olacak şuradaki eğimden dolayı. Yani aşağısı 1 metre, yukarısı da belki 50 santim, 60 santim veya aşağısı 110 santim, yukarısı 70 santim şeklinde olacaktır. Arazinin eğiminden dolayı. Bizi eğim bağlamıyor tabii ki de, dediğim gibi biz terazimize, lazerimize uyacağız bu konularda. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.